Hırsız sevgililer 3 motosiklet çaldı. Zanlıların adli sicil kayıtları kabarık çıktı. Kameraya yansıyan görüntülerse Adana'da çekildi. Adana Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı Oto Hırsızlık Büro Amirliği ekipleri bir ay içerisinde 3 kişinin motosikletinin çalınması üzerine çalışma başlattı. Olayların yaşandığı bölgelerdeki güvenlik kamerası görüntülerini inceleyen ekipler, bir şüphelinin park halindeki motosikletleri düz kontak yaparak çalıştırdıktan sonra çaldığını, yanındaki kadın şüphelinin ise gözcülük yaptığını tespit etti. Olayla ilgili çalışmasını derinleştiren ekipler şüphelinin çeşitli suçlardan 17 kaydı olan Abdullah Ç., gözcülük yapan sevgilisinin ise 7 suç kaydı bulunan Burcu P. olduğunu belirledi. Şüpheli sevgililer adreslerine düzenlenen baskında gözaltına alındı. Evde ve bahçede yapılan aramalarda ise motosikletler bulunamadı. Adliyeye sevk edilen zanlılar çıkarıldıkları mahkemece tutuklandı.